Yeni nesil pek bilmez ama lezzetini bilen biliyor. Kimi kışa hazırlık için pazardan alıp kendisi kurutuyor, kimi de hazır kurutulmuşunu satın alıyor. Ancak altınla yarışan kuru bamyanın fiyatı dudak uçuklatıyor.
Geleneksel Türk mutfağının lezzetlerinden bamyanın fiyatı altınla yarışıyor. Çeyrek altının fiyatı 175 lira civarında ancak bamyanın fiyatı ise altına yetişmek üzere. Öyle ki kilosu 160 lira.
Aa, yok, o kadar değildir herhalde. Gerçekten mi?
160 lira ne bu ya? Tanesine <laughs> neredeyse 2-3 şeye geliyor, liraya geliyor tanesi.
Kuru bamya. Bamyaya yatırım. Onu alıp ipe dizer takarız boynumuza. Çeyrek altın tercih ediyorum. <laughs>
Baharat dükkanlarında kurutulmuşu ipe asılı halde satılan kuru bamyanın bu denli pahalı olduğunu kimse tahmin edemiyor. Görüntüsü farkını ortaya koymasa da lezzetine tutkun olanlar bamyadan vazgeçemiyor. Mevsiminde yaşının kilosunu 10 liraya satın alan vatandaş evde kendi kurutuyor.
Düşünecek olursak aynı hesaba geliyor. Şimdi biz bunu kurutsak
3 kilodan 1 kilo çıkıyor. 3 kilo bamya alsa 30 milyon, 160 milyon.
Asıl memleketi Amasya olan çiçek bamyada zorlu hasat sezonu devam ediyor. Denizli'nin Çal ilçesine yaklaşık 3000 dekar arazide 1000'e yakın aile gün doğumuyla çalışmaya başlıyor. Binbir meşakkatle dalında fazla büyümeden toplanması gereken bamyalar evde iplere diziliyor. Kurutulduğu zaman 5-6 kilogramdan 1 kilogram kuru bamya elde ediliyor.
Zahmetli ve emekli bir iş diyeyim en başta. Sıcakta toplanıyor, ondan sonra sıcakta kurutuluyor, tek tek, tek tek temizleniyor ve ipe geçiriliyor, diziliyor. İpe dizildikten sonra asılıyor, kurutuluyor.
Kuru bamya aktarlarda salkım salkım tezgahları süslüyor. Lezzetini bilen satın alıyor. Alamayan baka kalıyor.
Çok komik fiyatlar.
Vatandaşlar ne yiyecekler?
Açlıktan öleceğiz diyorum.
Fiyatına rağmen müdavimleri bamyanın adını duyar duymaz lezzetli tarifler vermekten kendini alamıyor.
Koruk suyu veyahut da limon suyu. Onları kesiyorum, yapıyorum. Bol domatesli veyahut da etli yapıyorum.
Kıymasını, soğanını, domatesini, ondan sonra da limonunu sıkıyorsunuz bolca. Bamyasını atıp pişiriyorsunuz.
Bu kadar kolay.
Evet, bu kadar kolay. <laughs>